Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 18-24 Aralık arasında sevgili akrepleri neler bekliyor? Arkadaşlar 3 tane kart çekeceğim klasik haftalık ve bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili akreplerin ilk kartıyla başlayalım. Aşıklar kartı sevgili akrepler, direkt güçlü arkanla başladık arkadaşlar. Nedir? Bu dönem tanışmalar, buluşmalar, uzun dönem birlikte olan çiftler için belki de evlilik teklifi veyahut uzun dönem ilişkisi olan arkadaşlar için bir sonraki adım, daha ciddi bir adım. Bazı arkadaşlar için ikinci bir ekstra iş, güzel bir ortaklık iş konusunda arkadaşlar ve çok güzel bir seçim yapacağımızı bu dönemde aynı zamanda sembolize eder bu kart sevgili akrepler. Vallahi mükemmel başladık sevgili akrepler. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili akrepler için. Ve her şeyin tahmin ettiğimizden çok daha çabuk gelişeceğini sembolize eder. Kılıçların şövalyesi arkadaşlar. Çoğunlukla 30 üstüdür arkadaşlar. Bu dönem çok hareketli olacağımız bir dönemi ve önümüzde hiç kimsenin duramayacağını sembolize eder. Eğer bir hedef koymak istiyorsanız arkadaşlar hayatta kendinize, şimdi tam zamanı, çünkü kimse sizi durduramaz bu dönemde arkadaşlar. Bu dönem kariyerimize odaklı olacağımız bir dönemi sembolize eder. Çok çabuk problemlerimize çözüm bulacağımız ve çok hızlı düşüneceğimiz ve problemleri çok hızlı bir şekilde çözüme ulaştıracağımız bir dönemi sembolize eder arkadaşlar. Aynı zamanda da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu dönem kimse sizi yolunuzdan şaşırtamaz. Çünkü bu dönem neye inanıyorsanız onu sonuna kadar savunacağınız bir dönem arkadaşlar. Bu dönem inanılmaz güçlüsünüz. Kimse sizi durduramaz. Hedef koymak için ve hedefe ilerlemek için tam zamanı sevgili akrepler bu dönem. Arkadaşlar bu karşımızdaki kişiyi de sembolize eder aynı zamanda ve onun karakterini. Fakat evet, devamlı hareket eden bir kişidir. Öngörülemezdir. Kariyerine odaklıdır. Çabuktur, beklenmediktir. Çabuk çözüm bulur, hızlı düşünür. Fakat bir negatifi de partnerinden çabuk sıkılır arkadaşlar. O yüzden ilişki konusunda özellikle ikizler, terazi ve kova, yani hava grubu İlişki konusunda bu kişilere bu dönemde dikkat etmekte fayda var birazcık sevgili akrepler. Bu dönem siz de ayran gönüllü olabilirsiniz, şıp sevdi olabilirsiniz bu dönemde sevgili akrepler. Hadi bakalım son kartımız sevgili akrepler için. Evet sevgili akrepler, Aziz kartı. Bu dönem hakikaten sözünüzün dinleneceği, artık sizin söz sahibi olacağınız bir dönemi sembolize eder ve sizin çok güzel tavsiyeler verebileceğiniz, insanlara hakikaten tecrübelerinizi paylaşıp yepyeni şeyler öğretebileceğiniz bir dönemi sembolize eder arkadaşlar. Çoğu zaman arkadaşlar bana soruluyor, peki Aziz kartı da neden buradaki kadın? Çünkü neden? Tarihte bazı tarologlarca şundan bahsedilir. Vatikan'da eskiden kadınların da papalık yapabildiği ve bu yüzden de o zamanlarda çıkmış olan tarot kartlarında, yapılmış tarot kartlarında aziz olarak kadınların da kullanıldığı, doğrusu nasıl olur? Kadınların da kullanıldığı belirtilmiştir bir takım kitaplarda. O yüzden de kadındır. Eski dönemleri sembolize ettiği için ve eski taroyu sembolize ettiği için Aziz kartı arkadaşlar. Bu dönem fakat arkadaşlar birikim yapacağınız bir dönemi sembolize eder ama yediklerinize birazcık dikkat sevgili akrepler. Çünkü bu dönem fiziksel olarak aktif olmayacağınızı sembolize eder ve bu dönemde birazcık hayatınızda bir takım değişiklikler olabilir. Fakat sizin bu değişikliklerden nasıl söyleyeyim, haz almayacağınızı, yani birazcık bu değişikliklerin keyfinizi kaçırabileceğini de sembolize eder aynı zamanda. Fakat çok çalışkan olacağınız bir dönemi de sembolize eder aynı zamanda sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, sizler için 18-24 Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.